Motorcu kavgaları var oğlum.
Hadi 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 hadi.
Hadi hadi. Spoiler verme ya. Ayna gel. Taksiye mi dellendiler? O da paket taksi.
Ha şey paketçi ona vuruyordu.
E. Ama kardeş sen nereden gidiyorsun amına koyayım ya?
Burada bence motorcu haklı, hata hatalı yani. Öyle bir yol gidişi yok ki.
Ya bu adamın sağına bakmaması çok normal yani.
Evet. Adam sağına bakmaz ki ilk başta. Önce sol sonra sağ değil mi zaten?
Ay kardeşim.
Sesini kapatsana abi.
Babasını.
Alakasız bayağı.
Ya bir baksana sağına soluna be kardeşim ya. Gözünü seveyim ya. Yola çıkıyor ya. Araba çarpsa var mı bir şeyin? Ya gidişi burası sanayi kardeşim. Her yerden araba çıkıyor
Ne alaka ya? <laughs> Böyle bir şey de yok yani.
Kafayı yedi millet artık ya. Gerçekten kafayı yedi millet ya.
ya. Var mı bir şeyin? Yok bir şey yok. Araba çarp ya yoldan karşıdan karşıya geçin. Kornaya basamadım. Neyse sende bir şey yoksa problem
O hatasını biliyor da
Evet, bir şey
yok.
anlık refleks o, korkmuştur belki çarptı diye.
yapmak istedim.
Geçeceğiz karşıya da arabalar durmuyor ki. Ulan bu yolda sağına soluna bakmadan karşıya geçilir mi ya?
Aa.
Oha.
Böyle bir giriş yok.
Ne yapıyorsun sen la? Bu değil bak mesela benim bu korktuğum bu. Anladın mı? Sen böyle sürerken bir tane piç yüzünden senin hayatın direkt iptal ya.
E tabi lan o zaten orası öyle motorda.
Vallahi iyi dayanmış yine, iyi durmuş.
Ben istiyorum diyorum da hep şey diyorum oğlum yani Türkiye'de motor çok riskli iş.
Çok zor ya.
Ya.
Ama oğlum o, o korku çok farklı bir şey ya.
Direkt adrenalin.
Ne yapıyorsun lan sen? Çek sağa! Çek sağa! Sağa çek! Sağa çek!
Adam bir de kaçıyor lan.
Çek sağa!
Demiyorum.
Sağa çek!
Motorcudan kaçamaz ki.
Çek lan sağa! Sağa çek lan!
Ölür bu arada, cidden ölür ya.
De- delirdi motorcu, delirdi.
Sağa çek! Sağa çek! Sana diyorum! Sağa çek! Sağa çekiyorsun! Sağa çek! Çek sağa! Sağa çek! Sağa çek! Ya çek sağa! Ya da arabanı dağıtırım ilk sıkışıklıkta. Çek sağa! Çek sağa! Çek sağa! Oyuncak mı lan bu? Oyuncak mı lan bu?
Haklı ya.
Oyuncak mı lan bu? Çek sağa! Tutanağı tutacağız! Çek sağa! Çek sağa! Çek! Düz yolda çarptı beni, geberiyordum! Çek sağa! Yok! Şikayetçi olacağım. Bu iş böyle olmaz.
Gel bayan bayan.
Düz yolda öldürüyordu beni.
Adam da atar koyuyor lan.
Çeksin sağa. Şikayetçi olacağım.
Ne lan?
Bayan bak. Bayan lan. Sen devam eder misin?
Gidiyorum tamam. Çok bağırdım.
Allah Allah.
Çocukları.
Adam ölüyordu amına koyayım.
Hepinizden şikayetçi.
Kendisine olsa var ya saldırır lan.
Ya şimdi burada şöyle bir denklem var.
Adam döveceğim demiyor ki sadece. <clears throat> Tutanak tutacağım diyor.
Şimdi bak, hayır hayır olayı şöyle empatisini yap yine. Sen yoldasın, gidiyorsun.
Kadına azar çekiyor.
Bir tane kadın var arabada. Bir motorcu delirmiş gibi bağırıyor. Çek sağa, dövecekmiş gibi. Onu çevrede olayı bilmeyen ya da yaşamadığı için, onun ne yaşadığını bilmediği için, sinirli olduğu için diğer insanlar da kadını korumak için aşağı iniyor.
Öncesini bilmiyor.
Hani bu şey muhabbeti. Kadına şiddet olduğu zaman müdahale etme arzusu var ya.
Aynen öyle.
E, orada bir değişik bir denklem oluşuyor işte. Ama şey de çok agresif. Motorcu da haklı agresif olmasında. Ama bir noktada da tabii öldürecekmiş gibi, dövecekmiş gibi bağırdığı için de diğerleri de kadın o yani. Kadın olması bir şey değiştirmez yazanlar var ya. İşte o aşırı yüksek volüm işi biraz değiştiriyor.
Öncesini bilmiyorlar işte.
E, buradaki sıkıntı şey zaten. Yani gelenlerin daha olayı analiz etmeden doğrudan orospu çocuğu, kadın o falan diye yükselmesi. Orada önemli olan sakinleştirmek. Dur baba bir sakin ol. Dur yani kadın erkek muhabbeti değil bu. Önce o adamı sakinleştirmek lazım.
Neredesin oğlum ya? Saat kaç?
Kamera o şekilde rahatsız etmiyor mu beyefendi? Normalde baş üstünde olur mu?
Ya buraya koyacaktım. Tutmaz diye, rüzgardan düşer diye. Ama burası daha iyi geldi bana.
Kamerasını şuraya koymuş. Orayın da öyle.
Niye ne, ne oluyor orada olunca?
Rahatsız etmiyor mu diyor.
He.
Alalım sorgusunu yapalım. Hava alalım, ondan sonra test yapalım.
Çıkartayım mı?
Kayıtta mı?
Evet.
<laughs>
Tamam mı? Kolay gelsin.
Ama sen daha gitmemişsin.
Anca.
Ama motorcu hatalı burada ya.
Bir dakika dur.
Gel mi arayacaksın?
Sinyal de değil. Zaten sinyali gösteriyor, sinyali yok diye. Bu şey durumu. Hani bir anda fark edersin kırarsın ya. Arkadaşlar böyle durumlarda sinyal falan önemli değil. Sinyali kes. Burada bana sorarsan do- yanlış da söylüyor olabilirim.
Şerit olarak.
Motorcunun bu araya girmemesi lazım abi. Yani o önündeki arabayı takip edecek bir şekilde. Araya girdim işte bunlar yaşanabiliyor.
Hatanın büyüğü burada muhtemelen motorcudadır zaten.
E motorda aynen.
Çok bir şey olmamıştır mı?
Ya abicim niye bakmıyorsun?
Abi niye bakmıyorsun değil çok...
Bende bir şey yok da.
A-
Sende var mı? Niye sinyal vermiyorsun? Ya yapma böyle şeyler. Hadi Allah'a emanet ol.
Oğlum herif gidiyor. <laughs>
Bir şey yok. Daha yeni aldım ha. Noter işlemleri daha yeni başlattık.
Maşallah.
Yani yok görünüyor ya.
Ulan ya.
Eyvallah.
Keşke... Ulan en büyük mevzular sokaklarda şöyle olsa ya.
Hadi. Ha? Yok yok.
Balık çırpınıyor hala. <laughs> Ben sana söyleyeyim. Arkadaşlar akvaryumda balık kayboldu ya.
La bugün oturuyorduk, cüp cüp ses geldi.
Cuk diye bir ses geldi. Aradık, balık da yok.
Balık yok.
Akvaryum içinde de yok.
Şimşek de yok.
Şimşek böyle bir uyuyor böyle. Rahat. Şişmiş.
Aha yolun ortasında biri düştü. Motorcu düştü. Aa mo- arabaya patlattı galiba. Durayım mı? Patlattı vallahi köşeden. Atla bakalım sen. Ben şu köşeyi çekeyim motoru.
Hacım sen kapatmışsın geliyor. Nasıl geliyorsun sen burada öyle?
Abi olan olmuş zaten.
O zaman tamam, bağırmadan konuş benimle. Bak iki tane çocuğum var benim arabamda, daha yırtılıyorum burada.
Şşt, dikkat.
Aa ezilecekti lan.
Şşt, şşt, sakin ol.
Tamam bir sakin ol ama bak bir şey söyleyeceğim.
Ne yapayım kardeş? Bak benim de çoluğum çocuğum var arabada.
Tamam tamam sakin. Şşt, bağırma sen de.
Ablacığım bir karıştırma ortalığı, bir dur ya.
Var mı sende bir şey? Sadece oranda mı var? Elinde kolunda var mı bir şey? Tamam bir şey yok. Mot Tutanak tutacaksanız fotoğrafını çek, tutmayacaksan motoru kaldırıp çekelim kenarıya. Tutanak tutacak mısınız?
Çağır trafik gelsin ya. Benim sıkıntım yok.
Motor yandan vurdu abi.
Sende bir şey yok herhalde. Bir şey kırılmış.
Arabada çocuk var diyorum, çocuk.
Evet.
Çocuk var diyorum. Dur çocuğa bakayım, daha yırtınıyor kendi kafasına.
Ne dedi?
Çocuk var diyorum diyor, o daha yırtınıyor diyor.
Çektin mi fotoğrafı? Motoru kaldıralım oradan. Motoru kaldıralım oradan. Ayaklık kırılmış. Oo,
Görmedik ki nasıl kaza olduğunu.
G G abi, motor patlamış. Bak bak kafaya bak, kafadan gitmiş zaten bu.
Güzel moral veriyorsun ya.
Dikmelere bak, dikme gitmiş motorda.
Oğlum bitmiş bu. Sat abi. Bırak burada bunu.
Kardeşim pert bu lan.
Anasını sikirmiş motorun ya. Bırak bırak.
Nerede çocuk? Motorun sahibi nerede? Motoru bıraktı gitti mi çocuk?
Ehliyet falan mı yoktu lan?
Nerede lan motorun sahibi?
<laughs> Motor sahibi yok.
Aa!
Bitmiş bu ya.
Kaza yaptım gel.
Motor pert. Çekil oradan. Aha.
Ya sinyal minyal yok. Birden döndü önüme.
Sen ne yap biliyor musun?
Ha burada lan.
Ha, adam kaskı çıkartınca tanımamışlar amına koyayım.
Trafiği ara. Böyle yaralandığını da söyle. Onlar kendi tutanak tutar ondan sonra. Yaralanmalı kaza vardı. Kaza yaptık dersen gelmez. Yaralanmalı vardı.
Ya motorun anası her yeri.
Herhalde müzik koymuş.
Tamam, Maldacan'ın yongası diyorsun. Bak onun da kızı arkadaydı. Sinyal, bak ben karşıdan geliyorum. Sinyalini verdi, dönüyordu gülüm.
Ya zaten kamera falan vardır. Sen ara yüz on iki. Gelsin tutanağını tutsun.
O da olurdu yani şu an burada.
Gerek olmadan sopa yırdınız burada üçünüz.
Ablacığım bizlik bir şey yok ki.
Eyşan?
Harbi benziyor lan.
Eyşan ne yapıyor orada?
Bunlar başka durdu.
Onlar başka.
Vallahi senin burada leşini sererler.
O şekilde kalkınca birden hani geldi böyle.
Abla ayaküstü tehdit mi etti?
<laughs>
Ayak, üç kişiden sağlam dayak yerdiniz dedi ha.
Evet.
Üç kişiyi de yerdi dedi yani.
Arada biz dayak yiyeceğiz.
Geç hadi, dur bir geç. Geçsin, dur bir. Tamam geç hadi. Geçtin tamam mı?
İyi.
E dur bir geçtin şimdi. Işık bekliyorum bro. Niye beni sıkıştırıyorsun arkadan? Sen de beni niye sıkıştırıyorsunuz? Geçtim geride geri. Geçtim sizi tekrar. Trafik var zaten, mecbur bekleyeceksiniz. Allah'ım ya. Ben biliyorum onların böyle duracağını. Arkadan boşuna sıkıştırıyor insan. <laughs> Ya Rabbim ya Resulallah'ım, bu nedir ya?
O verdi. Acaba verdi.
Eyvallah.
Ha, eyvallah.
Ne yapıyorsun ya? Allah Allah, aynama vuruyorsun.
Hala anlayamıyorum bunu ya.
Yok sıkıştırıyorsun.
Neyi?
Ya sağını bakmak zorunluluğu yok ki orada.
Ya oğlum bak. Normalde motorcular yine kızacak ama motorlunun buradan gitmemesi lazım abi zaten. Ama memlekette şerit mantığı da olmadığı için yani motorcular da orada haklı. E, adamlara soldan gidemezsin, ortadan gidemezsin, şuradan gidemezsin diyorlar. E bu adamlar da bir yerden sıyrılmak istiyor bir noktada. Ama birinin de sürekli aynayı kontrol etmesi gibi bir...
Ya sağını kontrol etmezsin ki.
Ya ben, ben de böyle bir yolda giderken önüm boşken böyle bakarım yani. Ama ortalarım, sağda kaymam böyle. Ama dalabiliyor insan bazen yani. Bende de oluyor.
Tabii bakmayabilirsin abi orada sağ şeride. Çünkü araba gelmeyeceğini biliyorsun yani sağdan.
Abi motor kullanıyorsan en çok sen dikkat edeceksin abi. Başka çaresi yok bunun.
Tehlikeli ya.
Haklı falan değil abi. O şeritler motorlar araçlar için yapılmış. Hepsi o şeritleri kullanmak zorunda. Şeridin dışında gideyim. Dur lan ne demiş? Oradan buradan geçeyim aynaya bakmak zorundasın yok ya. Ha sen motorculara yükseliyorsun.
Tamam da işte onların da dediği şeritten gidince de bize saldırıyorlar abi.
İşte o da e, aynen o da ortadan gittiği zaman arkadan kornaya basıyor. Sen motorsun çek lan sağa diyor. Git soldan diyor araya gir diyor. Yani genel yapıda sıkıntı var amına koyayım. Ne diyorsun Grab bu konu? Grab <laughs> gidiyor götüm götüm grab gitti.
Ben bilmiyorum abi. Ben şerit muhabbetini Antalya'da sizden öğrendim.
Nasıl ya?
<laughs>
Ben arabayı kullanırken de şerit takip etmiyordum ki siz söylettiniz.
Allah Allah.
<laughs> Ama kimseyle de kaza maza yapmadım. Yavaş kullanıyorum ben.
Allah delilik ya.